Kaan, sen beğendin mi buradaki parkı?
Oha, bayağı labirent gibi.
Labirent gibi mi?
Evet, şurada bir tane ev var.
Ev mi? Bence kale yapmışlar çocuklar için. Küçük bir kale.
Ama dönsünler diye kapıyı açık bırakmamışlar.
Evet. Evet.
Şurada gelin arkadaşlar. Şuradan bir yani.
Nerelere gideceğiz bakalım. Bak. Bak burada trene de biniyorlar böyle.
Evet. Bakın size tırmanma tepesini göstereyim mi arkadaşlar?
Evet, bence bir tırman bakalım.
Oradan bir tane.
Tırmanabilecek misin Kaan?
Bak, bak, iple.
Bence tırmanmaya çalış bakalım, tırmanabilecek misin?
Ama bu çok zor mu?
Bence şuradaki iple yapmaya çalış.
Aa,
Atacığım dikkat et. Ay kayıyordun ata son anda. Lütfen oturarak in. Oturarak in. Olur mu paşacığım?
Bakalım başarabilecek misin?
Bir ay öncesine kadar
Hadi bakalım.
yaparsan nasıl yapacağım?
Efendim?
Bir, iki, üç. En hızlı benim asıl.
Aa evet, bir, bir ata tamamladı. İkili oluyorum galiba. Ay ay.
Ama ben nasıl yapacağım?
Öyle öyle çıkabilirsin, evet, tutunarak. Evet, ayaklarınla da ittir.
Kazanmak istiyorsan konuşacağın yere hareket edeceksin.
Ayaklarınla da ittir. Evet.
Benim kayarken küçüklüğünün bir dezavantajı yok.
Aynen.
Kayıyorsun.
Evet oğlum, ayaklarınla da
Hatta avantajı var.
Bu sefer üç ben kazanacağım.
ittir.
Bir de böyle yapabilirsin.
Bravo.
Aa, bakın.
Az kaldı Kaan. Çok az kaldı. Yaşasın. Başardın.
Anam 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 anam.
İple yapsan daha rahat olur.
Ama koyalım.
Evet, hayır. Bak daha rahat çıkıyorsun şu anda.
Ha, burada mısın sen de?
Yok yok, bu yan yan.
Geldin mi Devrim? Bekliyoruz.
Kaydım.
Sen
Ya, ben birazcık şuradan.
İstemem babacığım, sağ olasın.
hayatım
Hadi yukarı. Ben de şu an istemiyorum. Ablan, ablası göster onu.
Hemen.
Bak.
O daha gelmedi, daha gelmedi.
Gelmedi mi?
Evet, bak iple çok rahat çıkıyorsun.
Gel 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 gel.
Gelmedi daha. Daha uzakta.
Ayaklarını aç, ayaklarını aç.
O daha uzakta.
Oo, gördünüz mü? Bakın.
Aa, tren oldular.
Evet.
Bip bip.
Bip bip. O zaman beri ben kaldım.
Aferin.
Dur bir dur bir ata dur dur dur.
Bip bip bip
Bak bak
Devrim sen de bak.
bip. Ya üstümde
Devrim.
Devrim.
bak bak Devrim.
Devrim. Tren.
Ha?
Şuradan bak sen de.
Bak.
Bip bip.